Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yuzhong oynayacağız.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bakalım maç nasıl geçecek, hep beraber izleyip görelim. Önce şuradan bir şunu çıkayım, öncelik, öncelik verelim buna.
Toplan!
Ey maşallah, ey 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 ey. Burada biraz sıkıntılar yaşayabiliriz arkadaşlar.
Toplan! İlk kan!
Ultim açılsın o zaman göstereceğim ikinize de. Ultim açılsın.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Toplan! Bir düşmanı katlettin.
Yat aşağı. Devam edelim kankslar.
Toplan!
Altına alayım biraz.
Geri çekil. Saldır!
Agalar bir ortaya gideyim desteğe. Gerçi orada ortada iki kişiler ama. Hop.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Hadi be. Katlettim ama öldüm ya.
Katledildin. Seri katil.
Kule altı girdim ya.
Buraya kadar.
Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Onların şey Lunox nereye kayboldu?
Geri çekil.
Lunox ortada yok, göremiyorum Lunox'u.
Saldır!
Bir aşağı bir destek atayım.
Geri çekil. Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Müthiş katlederim.
Düşman katledildi. Toplan!
Çok iyiyiz be. Bir mide döneyim ben bir. Onlar şey herhalde A F K.
Düşman katledildi.
Geliyorum ortaya abi, dur.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Veriyoruz coşkuyu.
Toplan! Düşman kayıp.
Hop.
Seri katil!
Hop.
Düşman katledildi.
Lan lan nereye gidiyorsun? Bak karakter kendi kendi şeyin altına gidiyor. Kule altına gidiyor. Ölüme gidiyorum lan. Saplar saplar geçerim dediğim bu arkadaşlar. Saplayıp saplayıp geçiyorum. Bir kere öldük kuleye. O da adamlar alayım diye girdim. Yoksa yine ölmezdim ben. Yuzhong karakteri güzel karakter ya. Acaba kim gelecek? Zıbap. Kule altından çıkmıyor ki abi bunlar.
Seri katil! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir kule yıktı. Saldır!
Hmm, biraz bekleyeceğim burada.
Takımın bir kule yıktı.
Bakayım gelecekler mi?
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Kana susamış.
Gel can basta burada kendine.
Aşağıda Eudora var. Eudora'ya gidelim. Aa, Layla var. Gerçi karşı takım hemen teslim verdi abi. Zevk alamadım maçtan ama altıncı dakikada sapladığım için arkadaşlar karşı takım sur vermek zorunda kaldı maalesef. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ikinci maçımız Yuzong'la devam ediyoruz ikinci maçımızda da. Görelim bakalım maç nasıl gidecek. Birinci maçta karşı taraf çok çabuk pes etti. altıncı dakikada maçı verdiler. Bu maçta bakalım kaç dakika sürecek. Hep beraber izleyip göreceğiz. Yuzong'la uzun zamandır oynamıyordum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bu arada biraz Yuzong oynayalım ya. Çok
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
güzel karakter ya Yuzong. Seviyorum.
Minyonlar doldu.
Hareket. Önce bunu bir satayım. Şuna öncelik veriyorum.
Toplan!
Her maçta bu, bu şey mana yenileme ayak, ayakkabısına öncelik veriyorum.
Toplan!
Çünkü karak-, bazı karakterlerin manalar çok çabuk bitiyor ve habire mide dönmek zorunda kalıyorsun. O yüzden ben hani bunu çıkıp mesela on kere yirmi kere vuruyorsam mana, ikincide üçüncüde mesela hani dört beşinci de gitmeyi tercih ediyorum yani. Güzel.
İlk kan.
Güzel güzel. Gel gel. Balmond gel. Balmond gel. Gel aslanım gel. Ben senden can çalarım Balmond. Sen benden çalamazsın. yedi yüz yirmideydi değil mi o?
Toplan!
Geliyor bak bu arada. Hemen hoplatıp zıplatıp hops hops. Hemen bunu da açıp
Takım arkadaşın katledildi.
kaçtı. Kaçar, beni alamaz. Kolay kolay beni alamaz. İndiremez. Orası kesin abi. Hemen canımızı basalım. Hemen bunu da basalım. Hemen şuradan altını alayım ben bir. Dördüncü ultim de açıldı abi.
Saldır!
Müthiş. Çok iyi. Aa, link gelmiş.
Geri çekil.
Orada dedim bir dalayım, şey yapayım, belki yani şey yaparım ama fight'ta biraz kasmam lazım ya.
Toplan. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Link yukarı gel, Link geldi, işimi bozdu ya benim.
Saldır.
Canımızı bastık. Onun ultisini kullandırdım abi. Boşa gitti ultisi. Hops. O benden can çalıyor, ben ondan can çalıyorum. Ha, o buradan bu başka yere gidemez. Burayı da geçemez. İzin vermediğim için şey yapamıyor buradan. Daha ileriye gidemiyor. Ortaya bir destek atma, atasım var. Bir ortaya gidesim var abi. Şöyle.
Düşman katledildi.
Hops. Hops.
Düşman katledildi.
Haha. Çok güzel. Link çatılarda matalarda hopluyor zıplıyor. Burada bir yerde herhalde o büyük ihtimal. Çimende bir yerde saklanıyor. Ya da kaçtı ortaya, ortaya gitmiş bak. Minyonlar halletsin onu, ben bir ortaya destek atayım.
Geri çekil.
Layla daha öleceksin, geri çekilsene. Abi ben nereye gidersem adam yok oluyor. Adamlar yok oluyor. Hop.
Düşman katledildi.
Aldı be. Tüh.
Yanlış yere attım ya. Oğlum burada Gusion'a artistik yapıyormuşsunuz.
Takım arkadaşın katledildi.
Duyduğuma göre.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Hops. Kaçtı be. Oğlum sen ulti atsan ne olur, atmasan ne olur lan. Bizim gibi bir adama işler mi la bunlar? Link geldi. Link geldi. Link, link, link.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçtır. Alırsın babuş. Geri çekil, öleceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz Saldır! Yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Seri katil.
Hops, hops.
Düşman katledildi.
Pars burada. Kaçıyor. Cam bas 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 bas. Cam bas cam bas. Kule açmamız lazım bizim. Kule de açmıyoruz ya.
Takımın bir kule yıktı. Koridorları temizle. Düşman katledildi.
Miyacım kaçamazsın benden. Canım, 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 canım.
Bir düşmanı katlettin.
Hops. Canım kaçamazsın benden de.
Takım arkadaşın katledildi. Bekle. Saldır!
Kill almış mı la uç?
Saldır!
İki kill almış.
Düşman katledildi.
Ama hani benden kaçamazsın ya ana.
Kuleniz yıkıldı.
Estes.
Düşman katledildi.
Estes geri gel Estes. Öleceksin Estes.
Kana susamış.
Abi koridor ittirmekten adam öldüremiyorum ki ben.
Seri katil. Kuleniz saldırı altında. Saldır. Kuleniz yıkıldı.
Abi minyonlar bak, oyunu minyonlar bitirir bitirirse yemin ediyorum. Bizde koridor açma yok. Bir şey yok. Adama saldırıyorlar direkt.
Toplan. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Kana susamış. Seri katil.
Aşağıdaki kuleyi hemen açayım abi gidip.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Hemen minyonlar abi hemen temizle. Ulan hemen kendime biraz da can basayım bu arada. Onları temizlerken.
Düşman katledildi. Takımın bir kule takımın yıktı.
Kule yıktı.
Bir kule yıktı. Seri katil. Buraya kadar.
Ya kilitledi ya.
Takımın bir kule yıktı.
İlk defa öldüm ya. Neyse.
Kana susamış.
Bir ölmenin günahı olmaz ya. Sıkıntı yok. Saplayıp saplayıp geçiyoruz nasılsa. Sıkıntı yok.
Önce koridoru ittir. Buraya kadar.
Abi internet çok yavaş olunca var ya şey, sinir oluyorum. Aşırı çok tilt oluyorum ya.
Bir düşmanı katlettin.
Kana susamış.
Hop. Patla lan.
Katledildi. Düşman katledildi.
Helal lan Estes sana. Bu altı girmişsem ölmezdim de. Dedim onu alırım en azından.
Teşekkürler. Önce koridoru ittir. Saldır! Bekle.
Optimus şey neymiş la?
Mini haritaya dikkat et.
Bekle. Düşman katledildi. İki de iki. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Parsa götü kaçıyor tabii ki. Her zamanki gibi.
Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar.
Ama maç her türlü bizde abi.
Durdurulamıyor.
Her türlü bizde.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti. İki de iki. İyi oyundu.
Arkadaşlar ikinci maçımızı da kazandık. Yuzong'la çok güzel bir maç çıkarttık yine.
Zafer!
İyi eğlenceler diliyorum izlerken sizlere. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Allah'a emanetsiniz.